Sonsuz enerjinin eksik olduğu uzay yapılanmasında e, sıfır uzayında sıfırın içi tamamen doludur. Uzayda boşluk diye bir, bir şey kesinlikle yoktur. Uzayın içi tamamen dolu fakat e, yapılar sınırlı olduğu için algılamaları da sınırlı e, olmakta ve e, parçacıklar, kırılmış enerjiler, kırılmış e, yapılar e, bazı yapılar tarafından e, algılanmamakta, yok sayılmaktadır. Bu nedenle de e, uzaya boşluk diye hitap ederiz veya e, öyle ifade ederiz. Şimdi sıfır uzayında yapılar şöyle e, meydana oluşmakta, gelmekte. Bir etki, bir neden, bir sebep veya bir e, e, ifade meydana oluştuğunda, e, bir anlayış oluştuğunda hareket başlar. Yapısal değişik, yani yapı içerisinde nötr şeklinde e, etkisiz, algıla, algı dışı şeklinde olan yapı bu e, nedenle, bu başlangıçla e, hareket değerine kavuşur veya yapısal değişime uğrar. Hareket ettiğinde karşıt yönden buna e, olay ufku, olay e, gündeme gelece, ge, e, gelmesi için, yapı oluşması için karşıt hareket başlar. Etki tepki prensibine uyumlu olarak ve karşılıklı olarak parçalar, parçacık değerde içeriden enerji atımları başlar. Bu yapılar ilerlediğinde, bu birleşim noktasına geldiğinde bu etki alanın, hareketin başladığı, algılamanın başladığı, nedenin başladığı alan e, bu şekilde sıfır uzayı, sıfır yapılanması şeklinde gündeme gelir. Bu atılan parçacıklar e, birbirleriyle karşıt değer olarak yapı içerisinde e, mana, konum, uzaysal konum, olayın uzaysal iç yapısı, iç enerji değerlerini oluşturur. Ve e, olay bitti, başlayıp yapı oluştuğunda iç değerler e, olay e, veya yapı için görevler kendince e, adleder. E, konu, uzaysal konumuna göre. Şimdi burada e, bizim temel yapı taşımız atom değeri. E, sıfır uzayı ve atom üzerinde düşünsellikler üretmemiz lazım. E, bizim mesela e, Hazreti Muhammed Peygamberimiz zerreden küreye, yani bizim temel taşımız, yapısal üç boyutluluk temel taşı üzerinde zerre ifadesini kullanmıştır. Şimdi e, burada sıfırı tesbihteki anlatılan değerini e, anlamamız yani gerekir. Sonsuzu e, bizi anlattığı şeyi anlayabilmemiz lazım ki e, ak, akılla düşünebilmemiz, sorunu çözebilmemiz lazım. Yani e, burada bir sorun var. Yapısal sorun var. Yapının temelinde üst yapılarda bizim e, e, hata veyahut da sorun algılıyorsak e, diğer yapılar da kendilerince kendi yapılarına uyumlu sorunlar algılamakta. Ve bütün yapılar, sistemdeki bütün yapılar hata verili, eksik oluşumlar. Bir, bir şey yapılırken, bir şey oluşurken başka bir şeyin e, veya başka bir ortamın e, yapısını, enerjisini, yolunu bozuyor. Sistemdeki yapılanmadaki hatayı anlamaya çalışalım. E, bize Adem Peygamber'e verilen tesbihle on dokuz habbeli, on dokuz taneli bir imameli tesbihle anlatılan uzay değeri, uzay konum oluşumu üzerinde düşünmeye başlayalım. Ben Türk Murat.